Nikola bu gece ölecek.
Bu sezon gerçekten Kuruluş Osman'ı izlemeye doyum olmuyor. Yapımcı ve senarist Mehmet Bozdağ dediğini yaptı ve bize bambaşka bir sezon izlettiriyor diyebiliriz. Yine birbirinden heyecanlı olaylar vardı. Ancak bir olay vardı ki eminim herkesin ilgisini ve merakını çekmiştir. Papaz Gregor'un koluna sakladığı ve uğruna canını vermeye hazır oldu. Osman Bey'den kurtulup çok sevdiği Rokutus'u kavuşmasına rağmen Osman Bey'e kendi ayaklarıyla gitmesine sebep olan o emanet. Peki herkesin ilgisi ve merakını çeken o emanet nedir? İlk baktığımızda önemsiz bir tahta parçası gibi gördüğümüz o emanet aslında Hristiyanlık için çok önemli olabilir. Çünkü Hristiyanlık inancına göre Hz. İsa'nın insanların günahlarını bağışlaması için çarmıhta belenen can vermiştir. Çarmıh bildiğimiz üzere birbiri üzerine çapraz konmuş iki tahtadan oluşan, suçlunun öldürülmek amacıyla çivilendiği haç biçimdeki dar ağacı. İşte tam da burada papazdaki tahta parçasının Hz. İsa'nın can verdiği çarmıha ait olduğunu düşündükleri bir parça diye düşünüyorum. Ve bu yüzden Papaz Gregor için maneviyatı ve yüksek bir emanet.